Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Bugün hangi Baba Oğul Test videosunu çekiyoruz?
Fiat Egea.
Evet, Fiat Egea Sedan. Selim, bu Türkiye'de üretilen İtalyan Fiat markasına ait ama Bursa'da Tofaş'ın fabrikasında üretilen Fiat Egea Sedan. Ee, üç tane Fiat Egea var Selim. Sedan, hatchback ve station wagon. Biz hatchback modeli çekmiştik ve kanalımızda yayında isteyenler seyredebilirler. Şu ana kadar bir buçuk milyon kişinin üzerinde kişi seyretti. Çok teşekkür ediyoruz ayrıca. Selim, bu gördüğün otomobil Türkiye'de iki bin on yedinin ilk altı ayında en çok satan otomobil. on yedi bin yedi yüz dokuz tane Fiat Egea Sedan satılmış, biliyor musun ilk altı ayda?
Oo.
İkinci de Renault Megane Sedan, onu da çekmiştik. O da kanalımızda var. İsteyenler seyredebilirler. Şimdi Selim bak, bu sedan. E, Türkiye bir sedan ülkesi olduğu için zaten çok tutuluyor, çok satılıyor. dört bin beş yüz otuz iki milimetre uzunluğu var. Genişliği bin yedi yüz doksan iki milimetre. Yüksekliği de bin dört yüz doksan yedi milimetre. Bak.
doksan yedi metre.
Şöyle bir gösterelim. Gel ön tasarımından başlayalım önce. Şöyle yanından geçerken de dingil mesafesini söyleyeyim. iki bin altı yüz otuz yedi milimetre ön aks ile arka aks arasındaki mesafe. Selim, bu bizim şu an test etmekte olduğumuz, çekmekte olduğumuz versiyon en yüksek donanımlı versiyon. Lounge Plus adıyla yeni satışa sunuldu. Bak şöyle bir gösterelim aracı. Bak gündüz farlarını gösterir misin bize? Gündüz farları.
Bak.
Evet, çok güzel değil mi?
Arka, asıl arkadakiler güzel.
Arkadakilere de bakarız. Önce bir önünü gösterelim. Yanımızdan gürültülü bir minibüs geçti. Geçsin. Şimdi bak Selim, şu...
Bak çok çok kızgın şunlar.
Heh. Kızgın mı gözüküyor? <laughs> Bu yorumu ilk kez senden duydum. Kızgın bakıyor. Tamam. Bak şurası çok güzel, gördün mü?
Hı hı.
Böyle bir böyle petek dokulu gibi. Güzel. Hakikaten. Farlar da güzel.
Bak ne kadar büyük.
Yani Fiat'ın son dönemde yaptığı en başarılı otomobil. Zaten satış rakamlarına da yansıdı. O Fiat'ın logosu.
Legosu çok büyük. Le Legosu çok büyük.
Bak Fiat yazıyor. Büyük değil mi? Evet, büyük logo.
Öpeyim mi?
<laughs> Öp hadi. <laughs> Logoyu mu öpeceksin?
Hı hı.
İstiyorsan öpebilirsin. Vaz mı geçtin? Tamam.
Evet.
Şöyle bir gösteriyoruz aracı. Bak yan tasarımından şöyle. Bak omuz çizgisini gördün mü? Bak bunu takip edebilirsin. Nereye gidecek? Bak bunu takip et bakalım. Gidiyor, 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 gidiyor. Krom kapı kollarını geçti. Evet bak. Arka stop lambalarına geldi. Bitti Selim burada. Gördün mü?
Sonra bu taraftan gel.
Evet, sonra da o taraftan devam ediyor. Bak şurada Multijet iki yazıyor bizim motorumuz. Birazdan anlatacağım onu. Bak çok güzel, şöyle ters C şeklinde burada. Burada da C şeklinde stop lambaları var.
Güzel gözüküyor.
İncecik bir araç. İncecik bir araç.
Evet, ince tasarımlı. İnce yani e, güzel gözüken anlamında kullandın büyük ihtimalle sen o kelimeyi. Selim, bu tür otomobillerde özellikle Türk tüketiciler için bagaj hacmi çok önemli. Gel bagajı gösterelim. Bagajda elektrikli bir mekanizma yok ama e, şöyle bir şey yapmışlar. Şuraya dokunduğun zaman bak kendi kendine yukarı kadar kalkıyor. Bu güzel bir özellik aslında. Ee, anahtarda da bir düğme var. O düğmeye iki kere basınca bu şekilde kalkıyor. Ee, beş yüz yirmi litre Selim bagaj. Yani çok çok e, iddialı bir rakam. Çok başarılı bir rakam. beş yüz yirmi litre. Her şeyi alır. Yani dört beş tane büyük bavul bile sığar. Bak sen istediğin gibi orayı yerleştirebiliyorsun. beş yüz yirmi litrelik bir hacim sunuyor bagaj.
Baba bak burada delikler var.
Son derece iddialı. Evet, orada da küçük cepler var. Oralara da oyuklara. Mesela bak şu çantanı şuraya koyabilirsin. Ama herhangi bir sabitleme yeri yok Selim. Orada ilk virajda o yuvarlanır, öteki tarafa gider. Şimdi kapa- kapamasını gösterelim. Kapanmasını daha doğrusu. Bak. Şurada herhangi bir şey yok maalesef. Bu bir dezavantaj. Eğer aracın dışı kirliyse eliniz kirleniyor. Şuradan tutup kapatıyoruz Selim. Gel şimdi motora bakalım. Önce motor kaputunu kaldıralım.
Tamam.
Gel bakalım. Şuradan. Önce ne yapıyoruz? Bu kapıyı açıyoruz değil mi? Bak bakalım orada neredeymiş? Bir kol olması lazım.
Bu mu?
Evet o. Çek onu.
Hangisi?
Şu işte bak üstünde yazıyor bu. Şöyle. Kırmızı bir kol var orada. Hadi bakalım. Motor çalışıyor. İzleyiciler sesini duysun diye. Şöyle motoru çalışır halde bıraktım. Her zamanki gibi. Şuradan bak. Kolayca açıldı. Amortisörlü sistem yok. Şu çıtayı sabitlemek gerekiyor Selim. Bak Multijet iki yazıyor.
Siyah kafalı. Siyah kafalı.
Efendim?
Siyah kafalı.
Evet, siyah kafalı. Sarı da şurada gözüksün diye çıtanın kenarında bir yer var. Selim bak şu motoru şöyle bir göstereyim önce izleyicilerimize. Sonra kaputu kapatıp özelliklerini söyleyeceğim. Bak şu enteresan, motor buradan itibaren açılmıyor. Bak şurada bir çizgi var. O çizgiden sonrası motor. İlginç bir tasarım o. Her otomobilde öyle olmuyor. Selim, bizim kullanmakta olduğumuz bu motor yüz yirmi beygirlik ikinci nesil Multijet bir nokta altı litre dört silindirli. Ee, yüz yirmi beygir güç, üç yüz yirmi Newton metre tork üretiyor. Torku bayağı iddialı. Performans verileri de çok iyi Selim. iki yüz kilometre bölü saat yapıyor. dokuz nokta sekiz saniyede sıfırdan yüze çıkıyor. Yakıt tüketimi üç nokta dokuz. O kadar düşük ki. Çok düşük. üç nokta dokuz litre bölü yüz kilometre yakıt tüketiyor.
Bak arabayı uçmaya
Şimdi <laughs> Koş bakalım. Evet. Uçar gider. Aynen öyle. Yüksek performanstan mı aklına geldi? Uçuyor gidiyor. Şimdi sıra neye geldi? İç mekan incelemesi. Hadi bakalım. Haydi. Seni her zamanki gibi ön yolcu koltuğuna alıyorum.
Tamamdır efendim.
Haydi. Tamamdır efendim. Gir bakalım.
Tamamdır baba anneciğim.
Haydi. Ben geldim.
Tamamdır çok da baba.
Tamam. Haydi. Hop. Sağ ol canım. Evet, Selim ön yolcu koltuğuna oturdu. Ben de hızlı bir şekilde iç mekan incelemesine doğru gidiyorum. Evet, her zamanki gibi sürücü kapısını açtım. Selim merhaba tekrar.
Şu nereden açılıyor?
Tamam, o nereden açılıyor biliyor musun? Şurada aşağıda bir düğmesi var. O düğmeye bastığında açılıyor. Bak derince bir eşya gözü var orada.
Vay.
Hı hı. Şu klimayı biraz şöyle yapalım. Dışarıdan geldik. Çok üşümeyelim. Torpido gözüne bakalım. Aç bakalım Selim. Büyükçe değil mi?
Hı hı.
Büyükçe bir torpido. Ben tamam, alabilirsin oradakileri.
Özel bir şey görüyorum bakın. Şunlar.
Aha, o ruhsat.
Şunlar.
Bayağı bir şey sığıyor bak. Büyük bir peçete, benim şarj kablom, ruhsat, aracın kitapçığı, her şey sığmış. Ben şuradan anlatmaya başlıyorum.
Baba.
Hemen geliyorum Selim.
Ben, ben şimdi kapattım bak.
Tamam, geliyorum. Geliyorum canım oraya.
Tamam.
Şimdi şu kapı içinden başlayayım. Kapı içinde dört cam elektrikli, aynalar elektrikli. Evet, Selim ön cama su attı.
Bak tertemiz oldu.
Evet, tertemiz oldu. Tamam.
Aa.
Durdurayım ben onu Selim.
Ben kapattım ya hadi canım.
Tamam. Oldu.
Hadi silecektik.
Kapandı. Evet. Dört cam elektrikli, aynalar elektrikli. Ee, ve şunu belirteyim. Şu cam şöyle tek dokunuşla açılıyor sürücü tarafı ve kapanıyor. Ancak Selim, senin tarafındaki tek dokunuşlu olarak açılıyor. Bak gördün, açıldı. Ama kapanması orada evet parmağını tutman gerekiyor maalesef. Arkadakiler için de her zaman inerken ve e, indirirken ve kaldırırken bile e, parmağı orada tutmak gerekiyor. Şurada bir tutamak var. Aynalar elektrikli ayara sahip ama katlanma mekanizması yok. Şurada bir hoparlörümüz var. Kapı buradan açılıyor. Şurada da bir eşya gözü. Bir tane iki yüz mililitrelik su alır. Yanına da başka bir malzeme alır. Evet, şöyle bir bakıyorum Selim. Bizim Lounge Plus donanımımızda bak koltukta şöyle bir bel tarafı şişiyor. Şu an şurası şişiyor. Şöyle bir mekanizma var. Tekrar şişireyim. Bakın, dikkatli bakın. Şişiyor.
Maya bir gün.
Şöyle de tekrar sönüyor.
Ne
Şurayı da anlatayım. Burada sis farları, E S P off, lastik basıncı ayarı ve e, far yükseklik ayarı var. Burada kapatılıp açılabilen ve yönlendirilebilen havalandırma kanalı var. Şurada da sabit bir kanal var. Selim, geliyorum oraya. Yok, sen bu tarafa gelme tatlım.
Tamam.
Burası sürücü bölümü. Evet, ben geldim. Kapıyı da kapatayım. Evet, motorun biraz gürültülü çalıştığını ifade etmek gerekiyor. Eğer bu City'ye basar
Ben bastım.
kapatırsam, bak City off yazdı. Bak o zaman biraz daha sertleşti, gördün mü? Biraz daha sertleşti. Bak City'ye bas. Şimdi dene. Bak daha yumuşak, görüyor musun? Park manevralarını kolaylaştırmak için Fiat modellerinden tanıdığımız güzel bir özellik. Bu Launch Plus'ta da var. Şimdi o off, o on'da kalsın. Tamam, şu an açık kaldı. Çünkü biz şu an şehir içinde kullanıyoruz.
Ben kapattım.
Tamam.
Heh.
Şimdi burayı anlatalım Selim. Bu Launch Plus'ın önemli özelliklerinden biri. Yok e, diğer e, donanımlarda çünkü. yedi inçlik Uconnect ekranı. Şurada yazıyor Uconnect. Bak şuraya bastığımda, başka bir şeyi ellemeyelim şu an. Buraya bastığımda ana menüye geliyoruz. Gördüğün gibi. Ana menüden istediğimizi seçiyoruz. Mesela radyoyu seçtik. Radyo ayarları, işte kayıtlı radyolar. Burada ayrıca kısa yol tuşları da var. Radyo, medya, telefon, Uconnect, ses, ayarlar, trip diye. Ekranı kapatabiliyoruz. Ekranı açabiliyoruz. Sesi kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Şurada aslında ses için ayrıca kumanda birimi de var.
Bakayım.
Şuradan da kanal ayarı yapabiliyoruz. Şurada trip var mesela. Trip'e basalım. Ee, şu anda az mesafe yaptığımız için şeyi göstermedi. Ee, ne kadar yaktığımızı göstermedi. Medyaya girebilirsin. Yani bu iptal edeyim onu çünkü bir cihazımız bağlı değil. Son derece etkin çalışan güzel bir ekran. yedi inçlik. Bu Launch Plus'ın önemli özelliklerinden biri Selim. Oraya bakalım. Siperliğe bakalım.
Sen açar mısın?
Bugün pek sıralı gitmedik. Sen böyle istedin. Şurası bak aydınlatmalı. Güzelce bir ayna. Benim tarafımda nasıl bakalım? Benim tarafımda da şöyle bakıyorum. Evet, aydınlatmalı. Güzel. Burada da bir ayna var. Şu gösterge tablosunu göstereyim senin. Bak e, dijital bir ekran var şurada ortada. Oradan her şeye e, kumanda edebiliyorsun. Daha doğrusu her şeyi görebiliyorsun oradan. E, sol tarafta hız göstergesi, sağ tarafta devir göstergesi var. Şurada. Buradaki e, birimleri de şuradan kumanda edebiliyorsun.
Aa, şurası biraz kirlenmiş.
Bastığında mesela bak orada uyarılar, ses, araç bilgi, e, yol bilgisayarı verileri, her şey çıkıyor. Yol bilgisayarı verilerinde şöyle sağa sağa giderken E, menzilimizin üç yüz dört kilometre olduğu, işte kaç mesafe, kaç kilometre geldik, ortalama yakıt tüketimimiz gibi özellikler orada yazılı.
Baba bak.
Oo, şapkanla aynayı mı temizledin? <laughs> Selim bak, malzeme kalitesi şurası şöyle güzel yapılı. E, ne çok yumuşak ne çok sert bir e, malzeme. Şuradan itibaren sertleşiyor. Şurada havalandırma kanallarımız var. Kapatılıp açılabilen ve yönlendirilebilen. Şurada hemen aşağıda City düğmesinden bahsetmiştik. Şu bagajı açıyor Selim. Buna basınca bagaj kapağı açılıyor. Bu kapıları kilitliyor, açıyor. Bu dörtlü flaşör. Bu auto start stop'un on off tuşu. Bu da eco, daha az yakıt tüketmek için o tuşa basabiliyorsun. Şurada hemen aşağıda da otomatik klima var. Tek yönlü. Kolayca ayarlanıyor. Şuradan derecesi ayarlanıyor. Buradan yönlendirmesi. Burada on off tuşu var. İşte ön cam, arka, arka cam rezistansları. Şuradan da fan hızı ayarlanabiliyor. Oto ve e, iç sirkülasyon ayarı yapılabiliyor. Çok açmayalım onu. Hem gürültü olur hem çok fazla e, eser bizim üstümüze Selim. Buraya bir gelecek olursak Selim, şurada altı ileri D C T çift kavramalı otomatik şanzımanın e, vites kolu var.
Yapayım mı?
Ben yapabiliyorum onu. Büyükler yapıyor. Şurada ba- basarak, oraya basarak şuraya P, R, N, D konumları var.
Niye büyükler yapabiliyor?
Ve sola çektiğimizde, bu tehlikeli bir şey çünkü Selim. Şu an ayağımı gazdan çekersem, gerçi emni, el freni çekili ama tehlikeli bir şey. Bunu çocuklar oynamıyor. Araç gidebilir çünkü. Ee, şöyle sola çekersek dedik. İleri itince vites küçültüyor. Geri çekince vites arttırıyor. Şimdi P'de bıraktık. Şundan bahsettik. Mekanik el freni şu şekilde indirip kaldırabiliyorsunuz. Bu arada şurayı biraz perdeliyor tabii vites kolu. Ama D'deyken kolay kullanabiliyorsunuz. Büyükçe bir eşya gözü var. İçinde de e, on iki voltluk şöyle açılıyor. Evet, on iki voltluk giriş, A U X girişi ve bir adet U S B girişi var. Onlar da fonksiyonel ve iyi yerde yani.
Geliyor.
Telefonunuzu koyduğunuzda buraya hemen oraya e, bağlayabiliyorsunuz. Ayna ayna söyle bana en yakışıklı kim?
Geliyor.
Selim, burada iki tane bardaklık var. Bunlar da fonksiyonel. Buraya uzun bir şey, yüksek bir şey koysan bile e, etkilemiyor senin e, vites koluna yaptığın hareketleri. Bunu demin sen gösterdin. Şöyle açılan bir kol dayama var. O da fonksiyonel. Evet Selim. İç mekandan söyleyeceklerimiz bu kadar. Tavanda şurayı sen sevdin değil mi? Şurada şöyle bir yapı var. Güzel bir desen var ama keşke cam tavan olsaydı. Bu otomobilin e, opsiyonel donanımında bile e, cam tavan yok sonuçta. Evet, şimdi sırada ne var? Arka koltuk incelemesi.
Evet.
Geçiyoruz. Hadi bakalım.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Evet, Egea Sedan Lounge Plus'ın arka koltuk incelemesine geçmeden önce şöyle farları dikkatlice göstereyim size. Projeksiyon tipi. Onu göstermeyi unutmuştum. Şöyle alt tarafta da sis farları var. Son derece güzel gözüküyor. L E D gündüz farlarını Selim işaret etmişti. on yedi inçlik alüminyum alaşımlı jantlar var bizim otomobilimizde. Şimdi şöyle bir krom kapı kollarını da gösterip arka koltuk incelemesine doğru geçiyorum. Evet Selim, tekrar merhaba.
Evet.
Kapı içinden başlıyorum. Ön kapı içi de böyleydi. Söylemeyi unuttum. Şurası güzel bir kumaş kaplama. Burası ön konsoldaki gibi ne çok sert ne çok yumuşak bir kaplama. Şurada hoparlörümüz var. Burada yine bir eşya gözü var. Eşya gözünün bol olması büyük avantaj bu otomobilde. Şöyle bir genel gösterdikten sonra içine giriyorum. Selim bak, burada cep var. Sende var mı?
Aa, evet.
Sende de var. Burada başka hiçbir şey yok. Havalandırma kanalı olsun, eşya gözü olsun, başka hiçbir şey yok. Şaft tüneli çok yüksek değil ama yine de sıfır değil.
Baba burası çizilmiş ya.
Olabilir, olabilir oğlan.
Çizilmiş.
Aha, temizlenince geçer. Şurada bir kol dayama var. Açalım bakalım nasılmış. Kol dayama. İçi de açılıyor galiba.
Şundan al.
Evet bak, içi açıldı. Şöyle bardaklık var. Şurada da bir eşya gözü var. Bir şey koyabilirsin. Bak mıknatıslı yapmışlar, gördün mü? Bak şunlar mıknatıs. Şurada da köşelerde mıknatıslar var. Onlar oraya denk gelince tık kapanıyor. Çok rahat. Evet. Gördün mü? İstersen öyle kalsın. İzofix bağlantıları şurada biraz parmağınızı sokunca hissediyorsunuz.
İstersen
Çok zor olmadı Selim'in koltuğunu takmak.
sandviç, sandviç bir şey, sandviç varsa yanımda şuraya koyabilirim.
Sandviç sığmaz, orası çok ince ama bir tane tost sığar belki Selim. Etrafını güzel sararsın streç filmle kirlenmesin diye. Tost koyabilirsin oraya. Evet, şimdi Selim artık sürüşe geçiyoruz.
Evet. Evet.
Haydi bakalım.
Belki sıra sandviç.
<laughs> Sandviç sığmaz oraya. İnce bir tost sığar. Evet, şimdi bakalım Türkiye'nin en çok satan otomobilinin en üst donanımının sürüşü nasılmış? Selim, Egea Sedan'ın sürüşüne geçtik.
Evet.
Bak asfaltta. Bir şöyle deneyelim mi otomobili?
Evet.
Önce performansını. Bayağı atak.
Hızlı.
üç yüz yirmi Newton metre tork var. Bayağı hızlı Selim. Bayağı atak.
Aa, motoruna bakmayı unuttum. Aa, şaka şaka.
Ee, baktık baktık. yüz yirmi beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork. Hem düşük yakıt tüketiyor hem de bak son derece performanslı. Bir de şöyle manuel. üçe aldım, bastım.
dörde aldım. Kulakçık yok direksiyon simidinde ama buradan vites kolundan kumanda ediliyor. Bayağı iyi gidiyor değil mi?
Evet.
Süspansiyonlar da Türkiye'ye ayarlanmış Selim. Türkiye yollarının e, biliyorsun kalitesi çok iyi değil. E, ona rağmen konforlu bir sürüş vaat ediyor. Gayet başarılı. Rahat mısın arka koltukta?
Evet.
Camlar çok büyük değil ama e, yeterli sayılır yani, gösteriyor değil mi dışarıya?
Evet.
Benim de aynalarım hem dış hem iç olsun. E, ön cam, arka camda da çok bir kesinti yok. Görüş açılarım iyi açıkçası. Selim, çift kavramalı otomatik şanzıman, altı ileri oranlı ve motorla uyumlu çalışıyor. E, hızlı vites değiştiriyor. Bak şöyle bir bakalım. Evet, değiştirdi ve hissedilmedi bile. Bak beşten altıya attı. Sessiz, sarsıntısız ve kararlı vites değiştiriyor. Zaten çift kavramalı otomatik şanzımanları genelde beğeniyoruz. Bir tek dur kalk trafikte bazen ısınma yapıyorlar. Ona da bazı ustalar boşa alırsanız ısınmaz diyor. Şimdi Selim, şöyle bir yol tutuş konusunda da otomobilin hani ortalama değerler sunduğunu belirtelim. Çok iyi yol tutuş yok tabi. E, direksiyon tepkileri, biraz boşluk var direksiyonda. Tam böyle anında tepki vermiyor ama yani Türkiye'nin en çok satan otomobili, yollarda bunlardan çok var. E, ve herkes e, memnun kullanıyor açıkçası. Taksiler kullanıyor, taksi e, şoförleri. E, filo satışı çok yüksek bu e, modelin. Filo satışı ne demek? Hani böyle filo kiralama, şirketler beşer onar tane, yirmişer tane kiralayıp kullanıyorlar. Elemanlarına veriyorlar. E, yani sokaklarda en çok görülen otomobillerden biri. Selim, izleyicilerimize bir de şöyle giderken direksiyon simidini, gösterge tablosunu, burada da Uconnect'in yedi inçlik ekranını şöyle gösterelim.
Sonunda yedi ekran, yedi kişilik ekranı vardı.
Evet canım. yedi inç. Şurada duran bir araç var. Onu geçtik, solladık.
Ya, yavaş gitti, yavaş gitti.
Evet, yavaş gidiyor. Flaşörlerini yakmış. Geçtik onu. Ee, Selim, bahsettiğimiz gibi motor atak bir yapı sergiliyor. Aynı zamanda yakıt tüketimi de düşük. Şu City fonksiyonu şu an tabii bu hızda çalışmıyor ama e, park manevralarında kolaylık sağlıyor. Bak şöyle bir viraj alalım yine. Gayet güzel. Standartları, ortalamaları sunan bir otomobil. Egea Sedan. Türkiye'de üretilmesi tabii yedek parça, servis, bayi ağı açısından da son derece e, avantajlı. Her yerde yedek parça bulabilirsin. E, fiyatları da uygun.
Selim, bu Lounge Plus adlı en üst donanım Egea Sedan ürün gamında iki motorla satışa sunuldu. Bir tanesi bir altı e-Torque diye geçiyor. yüz yirmi beygir benzinli. Onda tam otomatik tork konvertörlü altı ileri oranlı otomatik şanzıman var ve fiyatı seksen iki bin dört yüz lira. Bir de bizim bu kullanmakta olduğumuz Multijet iki olarak geçen bir altı, e, turbo dizel yüz yirmi beygir, e, motorla satışa sunuldu. Onda hem manuel var, onun fiyatı seksen dokuz bin dokuz yüz. Hem bu bizim kullandığımız D C T altı ileri, e, çift kavramalı otomatik şanzımanlı. Bunun fiyatı da doksan yedi bin dokuz yüz lira. Selim, bir Baba Oğul Test videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
İzleyicilerimize bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Evet, seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, altına yorum yazarsanız çok seviniriz. Ee, bir başka test videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fiat Egea'da başka bir videoda size hoşça kalın yine de.
Evet, hoşça kalın. Nasıl çekim oldu? Güzel miydi?
Evet.
Arabayı beğendin mi?
Evet. Keşke bunu, keşke bu bizde kalsaydı. Çok güzel bir araç. Sen de mi beğendin?
Beğendim ben de. Ee, ne zaman veriyoruz bunu? Yarın iade edeceğiz Selim.